Bir tuhafiyede genişlikleri aynı ve uzunlukları farklı yukarıdaki gibi üç çeşit kumaş bulunmaktadır. Bu kumaşların genişlikleri aynı kalmak şartıyla her biri kendi içinde eş uzunlukta olacak şekilde altı yüz santimetre uzunluğundaki kumaş üçün pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda, bin santimetre uzunluğundaki kumaş beşin pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda, bin dört yüz yetmiş santimetre uzunluğundaki kumaş yedinin pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda parçalara ayrılacaktır. Buna göre tüm kumaşlardan toplam en az kaç parça elde edilir? Toplam parça sayısının en az olması için kesilen parçaların uzunluklarının fazla olması gerekir. Mesela altı yüz otuz üçün pozitif tam sayı kuvveti uzunluğundaki eş parçalara ayrılacaktı. Acaba altı yüzün otuzun, altı yüz otuzun içinde kaç tane, e, üç var diye düşünüyorum. Bunun için asal çarpanlarını ayırırken hep üçe bölmeyi düşündüm. Pratik çözüm yapıyorum arkadaşlar bu arada. Anlamaya çalışalım. iki yüz on olur. üçe bölersem yetmiş olur. Daha üçe bölemem. yetmişe bölebilirim. bir olur. Hocam niye böyle yaptınız? Çünkü altı yüz otuz santimetre uzunluğundaki, e, bu kumaşı ben dokuz santimetrelik parçalara ayırdığımı, yani üç üzeri iki santimetrelik parçalara ayırdığımı düşündüm ve yetmiş parça elde edilebileceğini gördüm en az. Aynı şeyi bine uygulayacağım şimdi. Bu bin santimetre uzunluğundaki kumaşta beşin pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda parçalara ayrılacakmış. O zaman beşin pozitif tam sayı kuvvetini elde edebilmek için hep beşlere bölmemiz gerekir. beşe bölersek iki yüz olur. beşe bölersek kırk olur. beşe bölersek sekiz olur. Bakınız beşe daha bölemiyorum. O yüzden sekize bölerim bir olur. Bu ne demek? Bir parçanın uzunluğu en fazla beş üzeri üç olabilir. Ve kaç parça elde edilir? sekiz parça elde edilir demek. En az. Aynı şeyi bin dört yüz yetmişe de yapacağım. Pratik çözüyoruz. yedinin pozitif tam sayı kuvveti uzunluğunda parçalara ayrılacaksa hep yediye bölmeyi düşünüyorum. Ne olur? iki yüz on olur. Tekrar yediye bölünür. otuz olur. Bakınız başka yediye bölünemez. O yüzden otuza bölerim bir. Bu ne demek? Bir parçanın uzunluğu en fazla yedi üzeri iki olabilir. Peki en az kaç parça elde edilebilir? otuz. O yüzden toplam parça sayısı en az yetmiş, otuz daha yüz sekiz daha yüz sekiz.